Selamünaleyküm. Agrotech hissesinde bir fırsat var mı yok mu bunun değerlendirmesini yapacağız. Başlamadan önce ekranda yasal uyarı metnimizi görüyorsunuz. Tamamını okumanız gerekmekte arkadaşlar. Evet, hemen başlayalım. Agrotech portföy için fırsat mı risk mi? Rakamların ve sinyallerin ardındaki gerçekler, kapsamlı bir analize başlıyoruz. Evet, analiz yoğunluğumuz neden oluşuyor? Toplamda 6 kademe var. Tek bakışta Agrot, şirket kimliği, performans karnesi, finansal röntgen, bilançonun güçlü ve zayıf yönleri, teknik sinyaller, grafiklerin fısıltıları, büyük soru, portföyü eklenir mi? Kısa ve uzun vade için bir cevap arayacağız. Nihai yorum, strateji ve sonuca geçeceğiz arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Sektörümüz nedir? Gıda ve içecek. Piyasa değerimiz 8.4 milyar. Fiili dolaşım oranı %32. Öz sermaye bölü sermaye, yani hissemiz 6,5 kat yükselmiş. Yatırımcısına ne yaşatmış bu hisse? Yıllıkta eksi 44 diyor arkadaşlar. Çok devasa bir düşüş durumu söz konusu. Aylıkta pozitif %2 kazanç var. Haftalıkta 0.85'lik bir kazanç. Evet, devam edelim. Düşük borçluluk var hissemizin bilançosunda. Bilançonun güçlü taraflarına bakıyoruz şu anda. Net borç pozisyonu negatif eksi 428 milyon TL. Şirketin borcundan çok nakdi bulunmakta. Makul defter değerine sahip 1.11. Varlıklarına kıyasla pahalı değil. Güçlü öz kaynak yapısı da mevcut. 7.6 milyar TL'lik öz kaynak 1.2 milyar TL'lik sermayenin 6 katından fazla. Evet, finansal röntgende bölüm 2 gelir tablosu alarm veriyor. Nasıl bir alarmdan bahsediyoruz? Yıllık satışlarda düşüş %35, esas faaliyet karında çöküş. Yukarıda düşüş demişiz, altında çöküş. Görüyorsunuz %457. Karlılıkta negatife dönüş. Sonuç negatif hisse başına kar eksi 0.68 TL ve negatif öz sermaye karlılığı %-10. Ve ne görüyoruz? Bu sene net zarar eksi 366.8 milyon seviyesinde. Teknik sinyaller bize neyi söylüyor? EMA 20, 50, 100, 200 günlük hareketli ortalamaların hissemiz neresinde? Şimdi trend gücü arkadaşlar çok zayıf. Piyasada belirgin bir yön bulunmuyor şeklinde ifademiz var. RSI'ye baktığımız zaman RSI'da nötr vaziyette. Daha da aşağılara inerse grafiğimiz bir miktar ne olacak? Yani şu an RSI seviyesi 46, 30'lara düştüğü takdirde veya 30'un altına indiği takdirde alım fırsatı oluşabilme ihtimali var. Hareketli ortalamalar ne söylüyor bize? Fiyat tüm önemli ortalamaların 20, 50, 100, 200 günlüğün altında seyrediyor. Bu düşüş trendi baskısının devam ettiğine işaret etmekte. Evet, devam ediyoruz. Pozitif ve negatif diğer konular. Güçlü bilanço yapısı ve öz kaynak yapısı pozitif. Borç yerine net Nakit pozisyonu var. Varlıklarına göre ucuz çarpan. O da iyi. Negatiflere bakacak olursak ciddi karlılık sorunu ve zarar var. Yıllık bazda düşen satışlar, zayıf teknik göstergeler ve düşüş trendi var hissemizde. Büyük soru, Agrot portföye eklenir mi? Yüksek riskli ve spekülatif bir durumda zayıf teknik görünüm ve negatif karlılık kısa vadede sürdürülebilir bir yükseliş potansiyelini sınırlıyor. Kısa vade için konuşuyoruz. FK oranının hesaplanamaması zarar nedeniyle değerlemeyi zorlaştırıyor. Uzun vade açısından baktığımız zaman ise aslında başlık her şeyi bize söylüyor. Belirsiz dönüş hikayesine bağlı. Önce bir hikaye oluşacak. O hikayeyle birlikte arkadaşlar satışlarımızı ve karlılığımızı yeniden artırıp yukarıya doğru bir yönelişe geçmemiz lazım. Bundan dolayı uzun vadede bekle ve gör senaryosu hakim. Yani al da bekle değil, bekle bir seyret bakalım ne olacak, bir şeyler, bir ışık yakacak mı? Bunu görmek gerekiyor dedik ve Agrotech bilançosuyla bir kale gibi sağlam dursa da gelir tablosundaki kan kaybı en büyük endişe kaynağıdır. Bu durum hissenin bir değer tuzağı riski taşıdığını gösteriyor. Yani ucuz görünen ama temel bozulma nedeniyle daha da ucuzlayabilecek bir varlık. Öneri. Öneri diye başlık atmışız. Siz bunu öneri olarak kabul etmeyin arkadaşlar. Portföye eklemek için aceleci davranılmamalıdır. Zaten bunu anlamış olmanız gerekiyor. Şu ana kadar duyduklarınızdan dolayı bu hareket normal bir hareket. Zaten bunu da öğrenmişsinizdir. Portföyü eklemek için aceleci davranılmamalıdır. En az bir veya iki çeyrek boyunca satışlarda ve karlılıkta pozitif bir dönüşüm teyit edilmeden pozisyon almak sıkıntılı demekte arkadaşlar. Yüksek risk içermekte. Mevcut yatırımcılar için ise beklemede kalmak ve operasyonel iyileşme belirtilerini yakından izlemek mantıklı bir strateji olabilirmiş. Tabii ki karar size ait arkadaşlar. Resmin tamamı için neye bakılmalı? Nakit akış tabloları, şirketin operasyonlarından nakit yaratma gücü ne durumda? Faaliyet raporları, işte yani KAP haberlerini bu şirkette takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Dedik ve abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Telegram hesabı olanlar Telegram'da Borsa Treni grubuna gelebilirler ve orada bize sormak istediklerini sorabilirler demişiz. Ama siz yine de soru sormak için YouTube'u kullanırsanız daha sağlıklı olur. En azından o videonun daha fazla izlenmesine etki sağlar arkadaşlar. Sizin yorumlarınız, onu söylemiş olalım. Beğen butonuna da tıklamayı unutmayın. Evet, burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyelerin yatırım danışmanlığı kapsamında olmadığını videomuzun başında zaten sizlere aktarmıştık. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.